Polemik yapmaktan hoşlanıyor musunuz? Şu bir şey soracağım, bir dakika. İlmi hilafü cedel diye bir şey var mıdır?
Var tabii.
Ne demek? Manası nedir bunun?
Yani ilmi cedel, e, cedel mücadeleden geliyor. Ayet-i kerimede estaizu billah ve kânel insânu eksera şeyin cedela. İnsan mücadele bakımından en fazla e, cedel yapan mahluktur diyor.
O zaman şu demek mi? Karşıtlık ve mücadele ilmi.
Karşı, hilaf karşıtlık demek. Cedel mücadele çekişme demek.
İlmi hilafü cedel, karşıtlık ve mücadele ilmi.
Cedel, mücadele, çekişme.
Siz bunu, bu, bu ilmi yapıyorsunuz.
Ya ben ilmi yapmıyorum. Doğal olarak gelişmeler öyle oluyor. Yani ben bunun ilmini de özel okuyup münazara ilmi, cedel ilmi falan da o da var. Onların da özel kitapları, dersleri falan işte Osmanlı'da vardı bu. Medrese eğitimlerinde de olan şeyler. Biz onları da okumadık. Yani zaten bu bugünkü düzende medrese eğitimleri de eskisi gibi çok, yani doğuda biraz o sarf nahiv üzerine alet ilimleri deriz. Orada doğuda hala biraz var ama e, tabii insanlar artık evlenmesi geliyor, askerliği geliyor, şusu busu, eskisi gibi yirmi sene, otuz sene okuyacak bir şey yok.
Baba nasıl biliyorum? Bak, ilmi hilafü cedel.
Demin sen söylerken aklımdan geçti de.
Şimdi mesela yalnız
Hadi dedim.
Ha, lite, literatüre
bu
Şimdi iltifat olmaz.
hakimiyet tam yani.
yani karşı bir cevap verme, karşı cevap vermeden dolayı. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Fatma annemiz, Hazreti Ali Efendimiz zaten hücre-i saadetler, odalar aynı. İşte o kendi eşlerinin odaları var. Hemen yakında mülasık. Şimdiki e, Hazreti Ali'nin evi de radıyallahu anh küçük birkaç metrelik odalar. O da şeyde, şu anda Kabri Şerif'in e, şu bahçeler yani demirlerin içinde kalıyor. Yani eşleri ve Hazreti Fatıma de yanındaydı. Diğer kızları yanında değildi.
Ya bu işlerden anlayan bir ar...
Bir gece teheccüd, bir gece teheccüde gelmiş, te teheccüd namazına kaldırayım diye.
Bu iş
İşte geldi Hazreti Ali Efendimiz'den Fatma annemiz de uyuyakalmış. Halbuki gece illa teheccüde kalkarlar yani seher, seher vakti imsaktan önce. Girdi aralarına. Ne yapıyorsunuz ya? Uyuyor musunuz hala? Niye teheccüde kalkmadınız falan? Hazreti Ali Efendimiz de dedi ki ya Resulullah dedi yani ruhlarımız bizim elimizde değil ki dedi. Uyandırmayan Allah uyandırmadı gibi bir şey söyledi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu cedel saydı. Dedi ki ve kânel insânu eksera şeyin cedele. Yani çıkıyordu yanlarında, hadi kalkın namaza dedi. Giderken de bunu okuyarak gidiyordu. Yani insan kadar insan e, mücadelesi, en fazla mücadele yapan varlık insandır.
manası ne o?
Yani orada bir cevap verdi ya, ya Resulallah dedi, biz de dedi uyansak kılardık dedi, yani ruhlarımız Allah'ın elinde, biz de ne yapalım?
Onu da bir bir tür. Bunun tam bu o, o, hocam
Ama şunu diyorum, mücadele hep kötü olmaz yani. Bak bu bir latife manası. Hazreti Ali Efendimiz de dediği yanlış değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona yani şey yok, mücadele her zaman kötü değil.
bak bir şey söyleyeceğim ya bir şey söyleyeceğim. Bu bu ilmi hilafü cedel tabirinin tam Türkçe karşılığı bir arkadaşım bu işlerden anlar.
Polemiktir diyor, polemikçiliktir diyor.
E, polemik gavurcası, Türkçe değil ki polemik.
Tamam gavurcası, polemikçilik yani.
İşte neyse gavurcası polemik yani, tamam.
Yani anla...
Evet.
Türkçe sayılmaz.
Polemik Fransızcası doğru.
O tamam
<laughs>
Ama
polemikçi ama Türkçeleşmiş polemik deyince hepimiz anlıyoruz yani.
ama şöyle yani şey dil adamlarının doğasında misyon olarak şey var zaten. Ahmet Bey, yani tebliğ etmek.
Polemiğe yatkınlık.
Yani doğruyu tebliğ ediyorsun.
Ama polemikle alakası yok.
Hakkı tebliğ ediyorsun. Ederken de ikna etmeye çalışıyorsun. O mücadele.
Bir de reddiye meselesi var. Biz şimdi Müslümanlarla uğraşıyoruz zaten. Yani kendi içimizdeki yanlış fetvalar, yanlış görüşler, milli noktada yanlış duruşlar.
Ben hocam ben bu İslami kültürü e, bayağı iyi bilirim. Yani bu işlerin içinde doğduk, büyüdük. Reddiye kelimesini ilk kez sizden duydum. Ben reddiye yapacağım. Mesela bu reddiye ne demek? Afa, aforoz gibi bir şey mi?
Osmanlıca'da var bu.
Hayır.
Arapçadır redde.
Tamam, reddiyenin manasını biliyorum.
Ee,
Şeyi soruyorum. Yani bir şeye karşı çıkacaksınız. Bu aforoz gibi bir şey mi? Yani se- senin bu söylediğin dine aykırıdır mı diyorsun?
yok aforoz değil. Şöyle. Ama işte burada reddiye dediğin zaman bir var ki sokak üslubuna işte efendim sapıktır, zındıktır, bilmem nedir diye sayıp sövmek. Bir de var ilmi cevaplar ortaya koymak.
Peki adamı mahkum ediyor.
Yani benim reddiyem ilmi olması lazım. Ben dinler arası diyaloğa reddiye yaparken e, iki tane kitap yazdım.
Peki şahsı şahs, şahsı dinden çıkartıyor musunuz reddederek?
Şu anda yani iki tane kitap. Yoksa dinden çıkaran Allah'tır, kabul eden Allah'tır, dinden çıkaran. Yalnız şu var. Mesela şu sözler elfazı küfür diye bir şey var. Şimdi elfazı küfür nedir? Ehl-i sünnete göre, yani ulemaya göre hangi söz adamı dinden çıkarır, hangi söz adamı dinden çıkarmaz? Şimdi bir ayeti inkar, Allah'ın ayetini inkar, dinden çıkarır. Hadislerde mütevatir ise, mütevatir. Şimdi hadislerdeki mütevatir lasti, elastiki oldu. Lafzan mütevatir, manen mütevatir. E, lafzan mütevatir aynı kelimelerle hadis cemaattan cemaata, sahabeden, tabiinden, tabi onlarca, yüzlerce kanaldan aynı lafızla gelmiş. Böyle lafız az buluyorsun. on sekiz tane, on dokuz tane buluyorsun.
Yani
Ama manen mütevatir. Manen mütevatir şu demek, yüz, onlarca, yüzlerce sahabeden, tabiinden, binlerce raviden gelmiş, mana aynı yere vuruyor. Mesela İsa Aleyhisselam gökten inecek mi, inmeyecek mi? Buna manen mütevatir. Şimdi bu manada Buhari'de, Müslim'de dünya kadar hadis buluyorsun. Kelimelerde birisi yenzili diyor, birisi ye'ti diyor, biri gelecek diyor. Yani yenzilü mesela lafzan mütevatir olsa innemel amal bin niyat, kelimeler hep o kelimelerle gelecek. Bu çok az. O Kur'an'da var. Kur'an lafzan, mana hepsi Kur'an'da harfi oynamaz.
Yani reddiye biraz aforoz gibi bir şey değil.
Değil.
ne peki? Ben anlamadım.
Reddiye şimdi şimdi reddiye şöyle.
Benim benim anladığım şu, ben de şu anda yani ilk defa bu tanımlamayı dinliyorum.
Ben de çok e, bildiğim bir kavram değil.
Özür dilerim hocam. Benim de reddiye diye evet hocadan yani son iki üç yıldır tanık oluyoruz.
Şimdi bakın reddiye
Ama benim anladığım şu dinlediğimden.
dinle dinden çıkartmakla alakalı değil.
Diyor ki ilmi ve açıklaması olan bir itiraza reddiye denir diyor. Doğru mu anlamışım?
Ama ama şöyle, orada Ahmet Hakan Bey haklı. Yani Aforoz belki değil ama dinde de yeri yok diyorsun. Doğru mu?
Yok şöyle bak bakın şimdi. Reddiyenin konusuna göre bu değişir. En alttan alayım. Tasavvuftan tarikatla ilgili bir reddiye yapıyorum. Diyelim rabıta konusu şimdi.
Tamam.
Bizim İsmail Ağa ile ilgili böyle bir konumuz var şu an. Ben bir senedir bununla uğraşıyorum. Şimdi bunun dinden çıkmakla, tarikattan çıkmak alakalı değil ki bu.
Ne peki? Neyle alakalı?
Ama yeri
E neyle alakalı? Yani insanlara ben bu kadar senedir bu cemaati tanıtan, efendim yüzde seksen, yüzde doksan benim sohbetlerimden duymuş bilmiş. Menziledir çoğu benden sohbetten namaza başlayıp gider. Ben böyle bir havuz vazifesi görürüm. Çünkü benim sohbetlerim umuma hitap ettiği için namaza başlar, içkiyi bırakır, zinadan tövbe eder. Ondan sonra kendine bir meşrep arar. Mesela benim sohbetlerimde dönen, yani dönen derken hani zaten Müslüman da işte namaza abdeste başlayan diyelim. Bu hayat tarzını değiştiren ki on binlerce, yüz binlerce insana etkimiz olmuştur kırk senedir.
Hayat tarzını değiştiren.
Bu insanların bir kısmı da hatta birçoğu da menzilden gidip ders almıştır. Çünkü ben kanalize olarak belli bir tarikata şuradan ders alın, şunu yapın, bunu yapın demem, dememiz de uygun değil. Bize de yasaklamışlardır. Davet yasaktır. Meşrep meselesidir. Zikir öğrenmek isteyen kalbi nereye yatarsa gitsin oraya. Ha yeter ki ora ehli sünnet olsun. Ha şimdi sen Fatih Nurullah'a giderse bir adam, ben şimdi orada tarikat, o sonra İsmail Saymaz kafasına tarikatlar birbirine kavga ediyor. Niye kavga ediyor?
Fa- Fatih Nurullah kimdi ya?
Ya işte o kız meselesi oldu ya hapiste şu an işte Fatih
cezaevine girdi, şartlı tahliyeyle bırak.
Ha ha şu sarkıntı, o, o, o şey canım yani o şarlatan o.
Ya şimdi an, anladım ama bak ben e tamam ama ben bunlara reddiye yaptım. Adnan'a ben reddiye yaptığım otuz sene evvelden başladım.
Peki red, a, a,
Adnan'a reddiyemde kitap var. Kitabım var. O zaman Adnan'a reddiyede neydi? Milli Gazete'nin Harun Yahya'sıydı.
peki, peki
Akit'in Harun Yahya'sıydı. Bütün kürsülerde dedik ki para, her, reklam alır.
ne dediniz?
Reklam.
Adnan'a ne dediniz Reddiye'de?
Ne dedim? Kitap yazdım işte. Mehdi gelecek ama bu yüzyılda değil. O kitaba bu yüzyılda değilin adını ondan sebep verdik.
Sen yanılıyorsun.
Kaç tane mahkeme açtık.
Sen yanılıyorsun demek mi bu? Evet.
Dedik ki sende bu alametler, sıfatlar yok. Zaman zemin uymuyor. E, hiçbir hadis-i şerife uymuyor. Ama adam kendi kalktı ne diyordu? Yüz tane hadis bana uyuyor diyordu.
Ben
Tabii.
O zaman kimse bir şey konuşmuyordu. Milli görüş,
yani adamın ben Mehdi'yim biliyorum biliyorum.
yani bütün milli görüş onunla irtibatlıydı. Lütfen doğruyu konuşalım şimdi.
O cesaret isteyen bir şeydi o zaman, doğru. Şunu merak ediyorum. Yani Adnan'ın ben Mehdi'yim imasına yönelik olarak yazdığınız reddiyede sen Mehdi değilsin arkadaş mı diyorsun?
E tabi, reddiye o işte.
Bu mu?
Ben Adnan'a sen gavur oldun demedik.
Bu mu reddiye? Ha tamam tamam.
Yani dinden aforoz etme yetkisi mi bizde var? Biz dedik ki senin bu şeyin saptırma oluyor. İnsanları kendine bağlıyorsun.
Çünkü bizim dinimizde aforoz mekanizması yoktur.
Aforoz diye bir şey olmaz zaten. Nasıl aforoz edeceksin? Sen zaten Allah'ın dinde dinden çıktıysan ben de onu beyan edebilirim. Derim ki sen bu sözünle, bu icraatınla din dışına çıktın demeye yetmez.
Ha. Din dışısın. Evet.
Ben seni nasıl dinin dışına çıkayım? Papaz mıyım ben? Yani öyle bir şey yok bizde. Ama bunlar maalesef, bakın Ali Kalkancı'dan başladı. otuz sene evvel E, hatta şimdi şeydir, geldi bende röportaj yaptı. Rıdvan Budak'tır herhalde, soyadı Budak mıdır? Yok Budak değil, Rıdvan, o şey.
Rıdvan Budak şey ya, sendikacı, siyasetçi.
Şey, sendikacı, ondan bir uça, uçakta bir
Rıdvan
Disk
şeyimiz var.
Rıdvan Akar
başkanı.
Ondan uçakta bir maceramız var, neyse.
Rıdvan Akar olabilir mi?
Yok yok, bizim bıyık mıydı?
Ha, Rıdvan Bıyık var, evet. Var var şovda.
Şey, haber şey, polis şeydi mesela, o şovdadır.
Şu anda Show T V'nin. Evet.
O bana otuz seneye yakın evvel geldi. Ben yine Haliç Caddesi'ndeki şeydeydim, yerimdeydim.
Ne yaptı Rıdvan?
Geldi bu Ali Kalkancı ile ilgili röportaj yaptı ben.
Reddiye mi yaptınız?
Reddiye yaptım bu adama, dedim kadınlar kızlar gidiyor, e, hasta okuyayım diye kadını tutuyor, kadını elliyor, onu yapıyor, bunu yapıyor.
Bu yanlış yol dediniz.
Ondan sonra işte Fadimeler bilmem neler dünya kadar olan Erbakan Hoca hükümeti devirdiler onlar, o meselelerle. Yani şimdi bakın ama otuz sene evvelde bunu, e, bu adam bizim oradaydı.
Biliyorum, biliyorum.
Haliç Caddesi'ndeydi. E tamam.
Fatih'teydi biliyorum.
E yani bizde talebelik yapıyordu. Talebelik yapamadı. Okumak zor geldi. Gitti Siirt'e. Oradan bir iki yaşlı şeyh buldu. Mübarekler iyi niyetli. Buna icazet verdiler. Hadi Siirt'ten bir silsile listesine girdi.
Ama çok saçma değil mi ya?
Ama saçma da girdi. kırk erbain çıkarttı. Bir şeyler oldu. Şimdi şu ismini veremeyeceğim. Politikacılar. İsmini vermemem lazım. O politikacılar onun kapısına geliyordu. Kiminin karısı ona bağlı, kiminin kızı. Anlatamadık ya. Ya oraya gitme de bana gel demiyorum ki ben.
Ben de biliyorum. Hocam,
Buraya gitme diyorum. Sen gittin Mehmet Zahid Efendi'ye. Mübarek olsun diyorum. Sami Efendi'ye gittin. Mübarek olsun. Topbaş Efendi'ye mübarek olsun.
Ali Kalkancı'ya gittin.
Menzile gittin. Git, ben kimseye bir şey demiyorum.
Ali Kalkancı'ya gittin.
Ali Kalkancı'ya gitme diyorum ben.
Olmaz.
Ama ne oldu Ali
Orada işte tövbe et. <laughs>
Yalnız o politikacıyı ben de biliyorum da ben de söylemem.
Ama Ali Kalk
Ee, bilinen
<laughs>
Ali Kalk Ali Kalk
biri galiba.
Çok bilinen biri.
çok biri de bir kapıştık onunla zaten. O bana cinci dedi. O bana cinci deyince ben de onun ipliğini pazara çıkarttım. Habertürk'te şok oldu. Onu da mı dedi ya diyor.
Neyse o, hocam demeyelim boş.
Sen bana cinci dersen ben sana, ben de sana Cemaze Leven'i söylerim yani.
Hocam girmeyelim, o isme girmeyelim. Boş ver.
Girmeyelim tabii.
Biz
Ya ben zaten girsem bodozlama girerdim. Girmeyelim diyorum. Ben tamam.
delikanlılık bizde kalsın. <laughs>
Yani şunu diyorum. Ali Kalkancı o zaman tehlikeliydi. Bayağı bir grup topladı.
Doğru doğru. Kullanıldı.
Bayağı bir grup topladı ve benim cumada benim e, hutbe okuduğum yere gelir. Bana yalvardı etti kaç kere, anlaşalım, barışalım, şudur budur. Ya neyi barışıyoruz dedim. Sen okumadın, ilmin yok, Fatiha'da kırk yanlış. E, hoca değilsin, bir şey değilsin, vaaz edemiyorsun, bir şey demiyorsun. Ne bu hasta okumak, cinci, büyücü.
Bir şey bir şey soracağım.
Ben onun yüzüne de dedim.
Bu cinci büyücü dediniz de bir şey söyleyeceğim.
Uçuruyor uçuruyor, seccade havalanıyor bir şeyler. Millet bunlara tav oluyor yani, ben anlamadım.
Bir şey <laughs> ya bir şey.